Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Daha doğrusu bu video tam olacaktı. Şey, biri aradı, kapandı video. Zırhım inmek üzereymiş ya. Şu şeyden gidelim de alak zırhı. Bakıyorum, ödülleri al diyorum. Tamam, bir tane mi var? İnşallah. Dokunulmamış bir. Evet, dört numara bayıltıldı. Kimsenin yanına gidemiyorlar şu anda. Kar doksan sekiz. Teşekkürler. Mermim bitebilir. O yüzden aldım. Bir sağlık basalım. Yol var. Araç. Yok. Araç arayacağız arkadaşlar. Ya ikidir dürbün yok ya. Bundan önce Fatih kastım. on üç leş. Onun da şeyini Instagram'da atacağım. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Fatih'imi. Ama şu kostüm geldi. O yüzden şey yani. Hmm, araba şeyler de şey değil ki hiç. Ama şeyler vermiş. Neyse. Şu araba bulursak şuraya gideriz. Yoksa burası alan içerisinde kalırsa geri şuraya gideriz.
Burası ilk girdiğimiz ev değil mi? Evet. <laughs> İlk girdiğimiz ev. Değil mi? Yo. Değil mi? Evet. Burası ilk girdiğimiz ev değil. Aynı binalar da o yüzden yani. Molotof <laughs> alıyorum. Biraz hainlik yapmak istedi canım. Şimdi arkadaşlara gidiyoruz. Bir arabayı... O nasıl mantar ev lan? What? Bu nasıl mantar evmiş lan? Aç bakalım, atlar mıyız üstüne? Ya nasıl mantar ev lan burası? Teşekkürler, araba mı getirdin bana? Yok, araba da yokmuş ki adam. Ay yazık. altı x lan. Teşekkürler getirdiğin için yani de. Nerede altı x bari? Nerede hani? Oha, altı x kayıp. Ha, buna takılmış. Bu arada cam basacağım. Senin yüzünden canım bitti. Ama şeyim de yokmuştu. Bir araba bulsaydık iyiydi ya. Bakıyorum hiç yolda araba yok ya. Şurada adam mı görmüş? Gördüm mü? Bakıyorum. Aynen adam. Yok lan, çalıymış. Yanında bir araç daha geçti gibi gördüm.
Evet, size küçük bir tüyo verme vakti. Arabanızın her zaman motorunuz, tekneli motorsa her zaman teknesinin tekerleğini patlatın. O zaman arabayı daha de- dengeli sürersiniz. Evet, küçük bir bilgi oldu. Biliyorum. Geri gidiyoruz. What? What? Gidiyorduk az kalsın ya. Evet, gördüğünüz gibi. Daha iyisini sürebilen var mı diyecektim. Batırdık bütün işi. Bütün hava bozuldu. Motoru şuraya koyuyorum. Yüzerek gitmem lazım. Yok. Gitmeme gerek yokmuş aslında. Şu kalenin şeyinde arkadaşlar. Gidelim oraya doğru. Bir sen bir ya sen bir sekiz x ya da bir şey ya sağlık kiti miti. Verir misin? Brawl Stars oynuyordum. Biliyorsunuz yani on bin kupada bıraktım. Bir de bakıyordum on bin kupada niye bırakıyorsunuz arkadaşım diyordum. He. Tam da üstüne denk gelmiş. Motor sürüyoruz hem de motor kaskıyla. Ay. Şu zamana kadar ölmemişiz ya. Ben ona şükrediyorum şu anda. Şunun üstünden çıkalım, gideceğiz çünkü. Ya çık git ya. Bu insta çok sıkıntılı bir yer. Taşlar, tepeler, araç sürenler için çok sıkıntılı. Hadi. Hadi bakalım. Bak lan. Hmm. Şu Ruins'ten çıkalım da. Daha da bir şey istemiyorum. Ruins'ten çıkak da daha da bir şey istemiyorum. Çatışma var. Farkındayım. Bebek diyorsunuz. Korkuyorum diyorsunuz. Evet. Haydi bu araç çıksın şu, şurada. Araba battı. Kim sıktı da benim arabayı batırdı? Gördüm. Geliyor. Al sen şunu. Kaçıyor. Nerede? Şunu da almadı. Gitti ya. Rüzgarı hesaplamayı unuttum. Beni bak, bana bakacak şu anda. Ya şu ya şu ağacın orada. Aha. Ya rüzgarı niye hesaplamıyorsun? Gördüm. Bana doğru geliyor tekrardan. Bu sefer kafadan aldım.
Arkadaşlar gayet iyi oynuyorum yani. P U B G Lite oyuncusu olmama rağmen eskiden. Gelmiş miyiz? Şu iki numarayla bir numarayı öldüreceğim ya. Bir çıksınlar, dursunlar, o zaman vuracağım. Daha kaç şey var? <gasps> Ne ettin? Ne ettin? Olmadı. Bir adam görsem vuracağım ya. Vuracağım valla. Ama nerede adam? Bazıları adam çıkmasın diyor. Bazı bense adam adam nerede ya diyor. Ver ver ver. Daha yeni kask aldım ya. Da güzel bir tane şey alamadım. Silah. Milyon. Valla şu ödüllerin peşinden koşmaktan sıkıldım. Bir araba bulup savaşacağım ya. Oha, enerji içeceği. Ver hadi. Ver bir şey de. Başka alamıyor muyuz? Bir kere alamıyorum. Araba üstüme mi geliyor mu? Yok. Ay sual şey görmeye başladım. Serap. Serap mı Serap mı her neyse. Ama Serap bence yani. Şu iki numarayı ilk önce arabaya atacağım. Sonra kaldı, kaldıkları yerden vuracağım. Ya çat çatır çutur çat atasım geliyor ya.
Topuklarını erkek adam topuklardan sıkar. Kaskı da bitirmişsin yani. Kask mask kalmamış. Dipten yani kar doksan sekizde headshot attım. Dipten kar doksan sekizde headshot atmak adama bomba atmakla aynı hissi veriyor. Biliyorum çok konuşuyorum. Ama benim sıkıntım değil bu. Aslında benim sıkıntım. Neyse bundan sonra konuşmamaya dikkat edeceğim. Dur lan onlar gidiyor. Durun durun. Durdu değil mi lan? Yok lan gidiyorlar. Oha kovalamaç oynuyorsun resmen adamlarla. Benimle oynuyorlar lan bunlar. Bunlar öyle dolanıyor vallahi. Hiç dokunmuyor. Durdular. Geri gitmeye başladı. Yapma ya. Yakıtım bitecek sizi kovalayayım derken. İyi yakıt ya da ben bitireceğim yani. O kadar dağlardan gidiyoruz resmen. Bir de garaj yapmışlar salaklar. Yan lan. Yanmadı mı lan?
İyi tak. Benden kaçıyor bunlar lan. Ha bunlar buraya geliyorlar. Hmm. No, bomba atacak bak. Bak aşağı bak. Ayıp be ayıp. Bomba mı atılacak yani bana mı? Hello. Bir tane de ben şurada gördüm gibi oldu. Değil mi? K doksan sekizin acı verici ölümü. Bomba atacak. Çatışma var. O da bizi vuruyorlar. Çalıya sıktım. Şu an az önce vurana mı vurdu? Drop'a saldırıyor. O drop yanında vururlar seni. Drop dolu olsa bile. Ama ben hiç şey bas bir kere bastım herhalde. A V M, A V M aldılar hep eşek gibi. Lan M iki yüz kırk dokuz çıkmış, dokunmamışlar bile. Ay günah ya günah. Bir de A V M çıkmış herhalde. Onu almış. Bunu çekim şarjör varsa. Ruins'ten gittik, Ruins'e geldik geriye. Görüyor. Ruins'te bir molotof buldum. Aklarını şaşırtırırım onları. Biliyorum çok uzun bitti. P U B G'nin sıkıntısı o.
Yani normalde bir video ortalama on dakika olması lazım. Ama P U B G videoları yarım saat oluyor. En azından ben partlı çekiyorum yani bu videoyu. Tam çekecektim. Bir arada video durdu. Direkt mi? Bir arayınca. Bakın Ruins'in tepesine doğru. What? Heh. Bir, iki numara gitmiş bile yok. İki numara. Gördüm. Kafadan alacağım. Dur. Heh. Şu anda kafadan alabilirim onu. Hı. Vur la. Sen unuttum sanma. Tamam. Zaten iki, iki buçuk canı varmış. İki numarayı da vurun la. Pardon, bir numaraymış. İki üç numara demem. Yoksa Allah korusun beni vururlar. Böyle mi oluyordu bilmiyorum. Pardon şu. Dur, pardon. Allah şu anda şu tek koruyucum yani ben. Ben ine indiremezler bu. Bununla güzel oynarsam indiremezler beni. Şunu uzaktan alamadığım için bir sıkıntısı var zaten bu silah. Çatışıyorlar. Vay be. Ben alayım dur çatışmalarını. Burada Blanche Pink varmış. Alıyorlar lan beni. Alıcı lan beni. Lan iki numara, bir numara yardım. Koru lan ben. Puh! Vurdular bizi ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve ayrıca like atın, sayımızı bilelim. Bu arada merak ede- ediyorsunuzdur belki diye.
M V P'yim. Hasarım bin. Arkadaşlar. yirmi beş dakikada hayatta kaldım. dört dakikalık bir video var. Orayı atabilirim de atmayabilirim de ama atacağım ben. Devam edelim. Gördüğünüz gibi ana silahımız Kar doksan sekizmiş. Ben bile düşünmüyordum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.